<laughs> Sağ olun, dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir tane kamera videosu ile karşınızdayım. Bu birinci sezon beşinci bölümdü. Belki size kamera olduğunu gösterim. Yok böyle görmemişsiniz. Bakın görürsünüz. Beni. <laughs> Her Ayrım kanısınlar ben çok güzel derim bu dakikada. Evet o ne oldu onu ben bu dakikada öğrenmişim. Ben sohbet ettim. Sohbet falan yapalım işte. Ne bileyim ben. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Fikir tatlıyı yalnız Yorumlarda konuşalım. Evet, bu arada. Gelen bu arada Əməkir Sıddı maceralarının manitarı ikinci bölümünü yetiştirən Ona göre de mecbur 6 güne günü salıram. Yani şey Əməkir hmm, Sıddı maceralarının ikinci bölümünü 6 güne günü salıram. Çünkü yani el yemeyeceğim. O kadar çatlandı ki. Bu arada birinci sınavın bölüm, 6. bölümünün Fikirleri ne olsun? yorumlara yazın. Tabi yorum kısmı açık olsa. Ama açık olmasa Skeletica Part 2 videosunu yorumuna yazabilirsiniz. Ha bir de hmm. Hmm. Eğer bu, bundaki yorum açık olmasa Sukeri Part 2 videosuna yorum yazarsınız. hep bir tane bir şey demeliyim. Eğer Part 2 videosuna eğer Part 2 videosunun yorumuna şey hmm, benim size de bir benim fikir yorumlarına birini de yazacağım Onu yazan tüm bütün, bütün insanları yorumuna kalp atacağım. Belli yanlış tanıdınız. Eğer bir her gün skeleti çapart iki videosunu yoksa yok, yok ya kimse bir şey biliyor. Kimse benim dediğim sözü yazıpsa onun yorumuna kalp atacağım. O da herhalde sevinir. He, oraya yazarsınız ki diz top oynaya yazarsanız çok sevinirim. Ben de top oynayacağım. Top oyun top oyunu yazanların hamsın yorumuna kalp atacağım. Sadece top oyunu yazın. Sadece top oyunu. İnşallah görelim ve hamının yorumuna kalp atarım. Şimdi ek oldu. 3 dakika. <laughs> <laughs> Ah! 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 Bu arada ekranda da efekt emer bir lira. Ne tür ediyorum? Stadeyim. Eğer bilenler varsa yorumlara kalp atsın. Ay yok. Hiç yorumlara kalp atmayın. Yorumlara yazsın ki yani ben bilirdim. Doğru mu? Be. Birinci telefonunuzda telefonunuzda de istediğiniz arka planın şeklini çekebilirsiniz. Mesela tutak ki buranın şeklini çektiniz. Ve sen özünü oraya koymak istiyorsan. Hemen ince olagiye girirsen. Yok yok. Bir, bir de sen oraya koymak istediğin özünün şeklini çekirsen. Sonra ise İnci Allah göğe oradan o arka plan şeklini götürürsen, oradan aşağıdan sürüştürürsünüz. Oradan adıdı. Bir de burada bir tane de kvadrat, kabanda da bir tane kvadrat olan şey işaret seçersiniz ve sonra özünün şeklinin şekli götürürsen ve sonra next'e basarsınız. Sonra böyüdürsünüz istediğiniz kadar. Ama sonra bir de buranın yanları kalır da adamın diğer yanlarındaki şey, eşyalar falan. Onları da silme için oradan erase düğmesine basırsın. erase düğmesine basırsınız. Sonra ise silmeye başlıyorsunuz. Bu kadar. Bu Bu, kadar. bu video bu kadar izleyin görüşürüz.